Evet, iyi günler. E, tel kırma nasıl yapılır size onları göstereceğim. İlk önce tel kırma ipimizden küçük bir şey parça kesiyoruz. İğnemize geçiriyoruz. İğnelere üç tane kare iğnemizin üzerine üç tane kare olacak şekilde alıyoruz. Şöyle. Bunu tutturabilmek için şurayı küçük bir şey içeriye katlıyoruz. Bastırıyoruz. Arkadaşlar yavaş yapıyorum ki güzelce görebilirsiniz. Üstüne bir kat daha katlıyoruz. Bastırıp bu sefer yine aynı şekilde üstteki kareden ikinci kareden çıkartıyoruz iğnemizi. Şöyle yapıyoruz. Bu ipimizi sağ tarafa doğru büküyoruz. Büktüğümüz yer ikinci kare oluyor. İkinci kareden en alttaki kareden çıkartıyoruz, çekiyoruz. Burada bir köprü oldu. Bu köprünün içinden iğnemizi geçiriyoruz. İğnemizi geçiriyoruz. Çekiyoruz. İpimizi bir sağ bir sol bir yukarı bir aşağı diyoruz. İpimizi kopartıyoruz. Oldu arkadaşlar. İsterseniz yine tekrar göstereyim ben size. Yine alıyoruz üç tane kare. İğnemizin üzerinde üç tane kare olacak şekilde ipimizi takıyoruz. Bu şekilde üst yeri katlıyoruz. Yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar görün diye. Bir kat daha katladık. En baştaki kareden geçiriyoruz. Ve ikinci kareden iğnemizi çıkartıyoruz. Katlıyoruz ipimizi. Yine ikinci kareden bu sefer alttaki kare alttaki kareye batırıyoruz. Ortadaki köprünün içinden iğnemizi geçiriyoruz. Dikkat edin bol olmasın, sonra açılır. Çok da sıkı yapmayın, petekleri büzüştürürsünüz. Yukarı aşağı yapıyorsunuz, kırıyorsunuz arkadaşlar.